Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranlar? Artış mı? Ne artışı? Artış ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. kılıyım. Biz arabalı araba alışveriş için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işte. Ya, anlamadım ne olarak? A araba alışverişi. Artış var mı? Ha, artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çevreyi. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Gel yiyen soğuğu yiyen geçip gidiyene eve. Fiyatlar nedir? durumda? Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok. Alan, alan olmayacak. Fiyatlar... Peki, bunun sebebi ne? Bir artış olmamasının sebebi? Sebebi Doğu Karadeniz'de fındık da olmaz Bunun sebebi bu. Belirli, belirli, belli bir iş. Ha benim bir kamyonetim var orada. Üç aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyara satıyor kalan yok. Şu durumda para olmadığı için, fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Ben de, Bir de. Bir de.